Herkese merhabalar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle aklınızdaki kişi hakkınızda ne düşünüyor? Onun düşünceleri neler? Onun bilinçaltı enerjilerinde siz ve sizin durumunuzda neler var? Neler düşünüyor bu insan sizinle ilgili? Bunlara bakmak istiyorum. Her zamanki gibi deste seçmeli bir bakım gerçekleştireceğiz. Ama bu sefer farklı desteleri ben ayarladım. Birinci deste ve ikinci deste olmak üzere odaklanıp seçebilirsiniz. İki farklı desteden ilerleyeceğiz. Birinci deste pembe koyun destesi, ikinci deste ise kahverengi koyun destesi. Bu şekilde odaklanıp seçebilirsiniz ya da destelerin objesiz haliyle odaklanıp seçebilirsiniz. Odaklanamayanlar ve seçimini yapamayanlar iki farklı desteği de dinleyebilirler. Şimdi güzelce ben birinci desteğiyle başlamak istiyorum. Pembe koyun destemle başlamak istiyorum. Bakalım neler gelecek. Durdurup da seçebilirsiniz eğer seçememiş olanlarınız varsa. Şimdi izninizle ben birinci desteğiyle başlamak istiyorum. Şöyle hemen alayım. Kenara. Hoppa. Tekrar ve tekrar kanalıma hoş geldiniz. Pembe koyun destesini seçenler tekrar ve tekrar kanalıma hoş geldiniz. Bütünün en yüce hayrına ve iyiliğine olacak şekilde en doğru bilgileri alıp en doğru şekilde sizlere iletmeye niyet ediyorum. Aklınızdaki kişi hakkınızda ne düşünüyor? Aklınızdaki kişi hakkınızda ne düşünüyor? Bu kişinin sizinle ilgili düşünceleri neler? Onun aklında mısınız? Güzelce birer bakalım. Şöyle değnek şövalyesi, değnek onlusu, ermiş, tılsım şövalyesi, kupa yedilisi, İmparator, değnek yedilisi, kılıçası, değnek sekizlisi, ateş etkili ya, çok kupa kralı, ateş etkili ama duygularından da emin olamayan bir ateş kralı. Şöyle biraz açıyı ayarlamak için 2 dakikanızı alacağım.
Bence güzel şu an. Evet, şimdi öncelikle birinci desteği seçenler kesinlikle aklınızdaki kişi ya da siz Koç, Aslan, Yay burcu olabilirsiniz ya da aklınızdaki kişi ya da siz de bir Başak etkisi olabilir. Bir Başak burcu etkisi haritanızda astrolojik anlamda yer ediniyor olabilir. Şimdi ben bu kişinin şöyle bir düşüncesini görüyorum. Ben senin için her şeyi yaptım. Yeni başlangıçlar, yeni oluşumlar, yeni şanslar her zaman denedim. Denemekten vazgeçmedim senin için. Fakat buradaki enerjilerde ne var biliyor musunuz? Önümü göremedim artık ya. Baktım sürekli ben cebelleşiyorum. Sürekli ben bir şeyler yapmaya çalışıyorum ve aynı zamanda benim iş hayatım, çevremdeki insanlar, herkese bir mücadele verirken ben artık sana zamanımı harcayamadım. Ben seninle ilgilenemedim. İlgilenemeyince, elimi ayağımı tamamen kesince hiçbir şey yapmayan ben oldum. Sessiz kalan ben oldum. Yani bu ilişki için çabalamayan taraf ben oldum. Ama birazcık da benim açımdan bakmanı senden isterdim düşüncesinde olabilecek bir insan. Çünkü gerçekten aslında birazcık daha ilişkinin başlarında her şeyin peşinden o koşturmuş. Sanki o daha istekliymiş ilişkinin başında ve hani sonrasında bu durum birazcık daha değişmiş olabilir. Hani daha böyle sorumluluk almak istemiyorum, işte benim hayatımda daha çok mühim işlerim var gibi. Hani böyle bir konuşmada aranızda geçmiş olabilir. Hani sürekli 7/24 seninle ilgilenemem. Bunu benden bekleme demiş bir kişilik olabilir aklınızdaki kişi. Ama diyor ki yani ne olurdu da benim omuzlarımdan bir yükü de sen alsaydın düşüncesinde olabilecek bir insan aynı zamanda. Burada gerçekten hani bakıldığında birazcık daha ilişki olgunlaşmaya gittiğinde, birazcık daha böyle bazı şeyler olgunluğa erdiğinde hani sizden de bir şeyler beklemiş. Üstümdeki yükleri, sorumlulukları sen de alabilirdin gibi. Ama sessiz kaldım. Birazcık daha bakalım neler yapıyoruz diye odaklanmaya çalıştım. Bir şeyleri çözümlemek için aslında ben sessiz kaldım. Seni düşünmediğimden değil diyor. Seni düşünüyorum. Aramızdaki durumları düşünüyorum ama sana zaman yaratamıyorum. Çünkü aslında bu raddeye hem ben hem de sen getirdin. Ben sana başlarda söyledim. İşte şöyle işim var, şuna koşturmam gerek, bununla ilgilenmem gerek vesaire vesaire. Yani keşke bir kere de deseydin ki aa gel bak ben şu işinde yardımcı olabilirim. Üstümden şu yükü alabilseydin. Ya, ilişkiyi bile benim yönetmemi bekledin sen diyor size. Aslında birazcık dolmuş bir karakter olarak geldi karşıma aklınızdaki kişi. Size karşı bir sorumluluğu var. Hala daha bunu yerine getirme düşüncesi var fakat o kadar çok seçenek var ki hangisini tercih edeceğim diyor. O kadar fazla sözümü yerine getirebilmek adına hangisini yapabilirim? Bunu gerçekten hani düşünemiyorum artık. Çünkü evet bir söz verdim ve bunu onurlandırmam gerek. Verdiğim sözü tutmam gerek. Ama o kadar çok aklım karışık ki. Hemen geliyorum.
Evet, daha çok burada birazcık daha ben şunu da alıyorum. Aslında sizinle konuşma arzusu var fakat birazcık daha çevresel etkenlerin de onu zorladığını ve konuşamıyorum, zaman yaratamıyorum, agresif oluyorum. Bir de ben bu insanın iş hayatında güçlü bir insan olduğunu görüyorum. Yani böyle bir yönetici asistanı olabilir ya da yönetici olabilir, kendi işinin patronu olabilir. Yani bayağı koşuşturan bir insan ve hani birazcık daha burnu düşse yara almaz deriz ya. Bazı konularda artık egoya geçmiş. Yani ego mücadelesi veriyor sizinle. Zamanında ben yaptım, hadi bakalım şimdi de ben seni zorluyorum. Hadi sen de benim için mücadele et. Bakalım ne kadarını yapabileceksin. Ben de sevildiğimi görmek istiyorum ve ben sevildiğimi benim için ne kadar mücadele ettiğini görerek anlarım dercesine böyle bir meydan okurcasına bir düşüncesi var size karşı. Bakın birazcık öfkevari geliyor, dolmuş geliyor. Bazı şeyleri siz görmemiş olabilirsiniz. Bu da mümkün. Ama tabii ki de her zaman söylerim, ilişkinizdeki alma verme dengesine de dikkat edin. Şimdi bu bir kolektif bakım. Siz daha iyi biliyorsunuz. Yani o bunu yaptı ama ben de bunu yaptım. O bunu yaptı ama ben de onun sorumluluklarından, yüklerinden arındırmak için ona el uzattım diyenleriniz varsa zaten mücadele çok etsin diyemem ya da etmesin de diyemem. Çünkü bu sizin kaderiniz, bu sizin yazgınız ve karar tamamen size ait. Bunu her zaman dile getirmek isterim. Kendime de hatırlatmak isterim. Çünkü bazen kendimi tutamayıp yapmayın, etmeyin, şöyle yapın, böyle yapın diyebiliyorum ister istemez. Ama bu insan birazcık daha duygularının olduğunun farkında. Ama diyor ki aklının sesini dinle. Bakalım o seni ne kadar çok seviyor, o senin için ne kadar mücadele veriyor. Kestirip atmak kolay diyor ya da yargılamak kolay diyor. Bakalım benim kadar bir şeyler yapsaydı aynısını bana yaşatmaz mıydı? Yani aslında birazcık empati kurmanızı bekliyor. Aklınızdaki kişinin düşüncelerine baktığımda sizinle alakalı. Evet, şimdi bakalım başka neler düşünüyor bu kişi sizinle ilgili. Aklınızdaki kişi sizinle ilgili neler düşünüyor? Onun aklından, zihninden sizinle ilgili neler geçiyor? Birazcık da yalnızlığa ihtiyacı olduğunu da vurguluyor burada. Yani kalabalık bir aile ferdi olabilir, kalabalık bir aileye mensup bir karakter olabilir kendisi. Birazcık daha sizi de kendi ailesine, kendi yakınlarına ya da kendi çevresine yakıştırmış bir kişilik de olabilir. Düşüncelerini çünkü bunu alıyorum ya da daha çok ailesiyle tanıştırmak, aile fertlerinin içine sizi sokmak ya da eğer ki tanıştırdıysa gerçekten onların da sizi sevmesiyle alakalı. Hani böyle şey var ya, çok iyi bir zamanda geldin. Çünkü sanki bu insanın ailesiyle de arasında bir anlaşmazlık varsa ki daha çok baba figürüyle, hani sayende şansımı da yaver getirdin sen. Hani seni tanıştırdım ya da seni anlattım. Hani gerçekten böyle bir daha bir onurlu, daha bir onların gözünde artık bir birey olduğumu anlamlandırdıkları bana birer hamleleri oldu. Ve hani bu insanın bereketini, bolluğunu da arttırmış olabilirsiniz. Aranızda bir iş ortaklığı varsa da bu iş ortaklığını da bitirmek, sonlandırmak gibi bir düşüncesi de yok açıkçası. Bunu da dile getirmek isterim. Eğer ki aklınızdaki kişiyle iş ortaklığınız varsa ya da böyle hani iş bağlantılı maddi konularla ilgili konuşuyorsanız hani burada daha çok size yardımcı olmayı da düşünebilecek bir insan olarak da görüyorum. Yani ne olursa olsun aslında kötü gününüzde hep yanınızda olmayı, size destek olmayı da düşünebilen bir insan. Çünkü kollarının altına sizi almaktan gayet mutlu olduğunun bilincinde bir karakter. Bir de sizinle konuşmak istiyor ama bunu nasıl yapacağını ben anlamlandıramıyorum. Aslında burada düşüncelerine bakıyoruz biraz. Fakat onun baskılamaya çalıştığı mantıksal, yani baskılamaya çalıştığı duygu daha çok sana yazmak istiyorum ya da sana bir ileti göndermek istiyorum ya da burada mektup açıktır ama ya okunmuştur ya okuyacaktır. Hani böyle bir şeyler var burada iletişimsel konularla alakalı. Birazcık onu etkilediğinizde görebiliyorum. Ya da nasıl söyleyebilirim? Belki de mektupları okuyor, yani mesajları okuyor. Bir kutu var çünkü sakladığı bir şey var. Mesajlarını saklıyorsa bunları okuyup okuyup yani böyle birazcık da iç geçiriyor da olabilir sizinle alakalı diyebilirim. Peki devam edelim bakalım. Aklınızdaki kişi hakkınızda neler düşünüyormuş? Aklınızdaki kişi hakkınızda neler düşünüyor? Güzelce bir bakalım. Ay, kart yere attı. Hemen alıp geliyorum. Atan karta bakar mısınız? Adım atma düşüncesi çok fazla var bu insanda. Harekete geçme düşüncesi çok fazla var bu insanda. Fakat hani ben çekincelerin olduğunu da görebiliyorum. Çünkü ne olacak ki diyor. Sonunda ne olacak? Hep ben gidiyorum zaten. Hep kapını çalıyorum. Neyi çözüyoruz, neyi hallediyoruz gibi de bir durum var. Kesinlikle bu insan sizinle iletişim kurmayı düşünüyor. Yazmayı, aramayı, belki de yüz yüze gelmeyi düşünüyor olabilir. Ama daha çok aranızda yaşanılan kavgalar, tartışmalar, anlaşmazlıklar, bu konularla ilgili bir netliğe kavuşturmak isteyebileceği bir düşüncesi de olabilir. Eğer ki bu iletişimsel konuyla ilgili 7 ve 17 gelmiş. Bu zaman dilimlerine dikkat edebilirsiniz. Çünkü biraz aklı karışık, aklı birazcık daha seçim yapamıyor, karar alamıyor. Çünkü aramızda da Kuvvetli bir tartışma var, anlaşmazlık var, fikirsel ayrılıklar var. Bunu sonlandırabilir miyiz? Yoksa biz bir çözüm sağlayabilir miyiz? Bunu düşünüyorum diyebilecek enerjilerde. Ve yine bir hane konusu geliyor. Ya bu insanın sizinle bir yuva kurma düşüncesi de olmuş olabilir. Ya da bir yuva kurma düşüncesi olduğu için bir şeyleri bu kadar kestirip atamıyor. Kolay kestirip atamadığının bilincinde olabilecek bir insan. Ya da sizinle yuva kurmayı, bir çatı altında yaşamayı hayal ettiği için bu hayalden vazgeçemiyor da olabilir. Ve eğer ki bir çatı altında birlikte yaşadıysanız da yani sizi unutmak ya da bazı şeyleri çözmeden kestirip atmak pek bu insanlık değil. Yani sizden vazgeçip geçmeyi değil, sizinle ilgili neler onarılabilir, toparlanılabilir, bunlara birazcık daha kafa yormayı düşünen bir insan. Ya da zaman harcayan, yani zihni dolu, çok dolu ama ben çok koşuşturduğunu görüyorum bu karakterin. Evet, bakalım aklınızdaki kişi hakkınızda neler düşünüyor? Aklınızdaki kişi hakkınızda neler düşünüyor? Bakalım, bir kopup gitmek var, ayrılık var. Ama burada yine kopup gittiği yerde de sizi bulmak, sizinle tutunmak, sizinle dengelenmek ve hani bir değişime imza atmak istiyor bu insan sizinle alakalı. Yani böyle daha olumlu, daha böyle artık evet kopup gittik. Herkes kendi yolunda birazcık ilerledi. Ama bir belirsizlik de var. Bu belirsizlik esen bir rüzgara benzetilebilir. Yani nasıl rüzgar bazı şeyleri tersine çevirir ya da yönünü bazen bulamayız, bilemeyiz ya. Ya burada da aslında değişken durumların olmasından ötürü aranızda bazı şeylerin netleşemediğinin farkında bu insan. Ya da bu kişinin hayatı çok değişken, çok değişim içerisinde ve bu sebeple belki de bazı şeylere sağlam bir çözüm üretemiyoruz diyebilecek etkilerde ve enerjilerde de olabilir. Ama değişmesini istiyor. Şu anki aranızdaki bu durumun değişmesini istiyor bu insan. Çünkü onun da aklını karıştırıyormuşsunuz. Onun da aklında bir sürü şey varmış. Hani netleşemiyorum, ne istiyorsun, onu yapıyorum olmuyor, bunu yapıyorum olmuyor diyebilecek de bir düşüncesi var çünkü. Yani birazcık daha onu esarete bağlayan, onu birazcık daha çaresizleştiren ya da atalet durumunu sizin yarattığınızı düşünen bir insan. Çünkü yaptım diyor, bekledim, şu an bekledim, çok sağlam bir adım attım, sonrasında daha hızlı bir adım attım. Hani burada hep kendi eylemlerini düşünebilecek bir enerjide de geliyor karşıma aklınızdaki kişi. Yani birinci desteği seçenler daha çok bu şekilde. Uyumlandığınız takdirde kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Ve benden özel danışmanlık almak isterseniz de aşağıdaki kutucuğa Instagram hesabımı bırakacağım. Oradan da benimle iletişime geçebilirsiniz. Oradan da beni takip edebilirsiniz.
Yakın bir zaman diliminde artık belirli saatlerde tarot okuması yapacağım. Özel danışmanlıklarımı da belirli saatlerde vermeye başlayacağım. Buradan da bunu duyurmak isterim. Kendi kişisel Instagram hesabımdan da zaten bu şartları sağladıktan sonra hangi saat dilimlerinde benden tarot danışmanlığı alabilirsiniz. Bunu da yazacağım yakın bir zaman döneminde. Bunu da söyleyebilirim. Çünkü birazcık daha sistemli ve birazcık daha saat aralığı belirlemek mecburiyetinde kalabileceğim gelişmeler olabilir kendi hayatımda. O yüzden bu duyuruyu da yapmak istedim. Görüşmek üzere diliyorum. Hoşça kalın. Dileyenler ikinci desteği de dinleyebilirler. Orada görüşmek üzere. Bakalım. Ay, şöyle kenara alalım. Evet, sonunda tekrardan kanalıma hoş geldiniz. İkinci desteği seçenler, kahverengi koyun destemi seçenler, tekrar ve tekrar kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bakalım aklınızdaki kişi hakkınızda neler düşünüyor? Aklınızdaki kişi hakkınızda neler düşünüyor? Aklınızdaki kişi hakkınızda neler düşünüyor? Bütünün en yüce hayrına ve iyiliğine olacak şekilde en doğru bilgileri alıp en doğru şekilde sizlere iletmeye niyet ediyorum. Aklınızdaki kişi hakkınızda neler düşünüyor? Bakalım. Kupa dörtlüsü, yıldız, tılsım dokuzlusu, kılıç yedilisi, büyücü. Geleceğim şimdi. Hemen geliyorum hatta.
Evet, devam edelim bakalım. Aklınızdaki kişi hakkınızda ne düşünüyor? Bu kişinin aklında mısınız? Aklınızdaki kişi hakkınızda ne düşünüyor? Bu kişinin aklında mısınız? Sizinle ilgili düşünceleri neler? Kupa ası. Birazcık daha bezmiş, bezgin, hiçbir şey istemeyen, hayatında birazcık yalnız kalmayı isteyen, ermiş, kupa ikilisi. Biraz zamana ihtiyacı olduğunu düşünen bir insan. Kader çarkı ve tılsım beşlisi ama aranızda da bazı şeylerin değişebileceğine olan inancı var mı? Açıkçası çok fazlasıyla olduğunu da söyleyemeyeceğim burada. Çünkü evet, bir şeylerin değişmesini isteyen bir düşünce de geliyor mu kendisi? Kesinlikle evet geliyor ama yani burada birazcık daha yani hayatında bazı şeyler yolunda gitmiyor olabilir ve belki bu durumları sizden zamanında saklamış olabilir. Yani her şey mükemmel, ailesi içerisinde, iş hayatı içerisinde, arkadaşlık ilişkileri içerisinde her şey mükemmelmiş gibi size yansıtıp aslında arka tarafta farklı şeylerin döndüğünü ve bu sebeple de yani artık yani ben kimseyi istemiyorum, birazcık daha yalnızlığımda bulunmak istiyorum diyebilecek bir insan. Bakın onun aklındasınız ve diyor ki sen beni bekliyorsun, ben bunun farkındayım. Aslında seni bekletmek istemiyorum ama ayaklarım sana gelmiyor. Ve burada birazcık daha kış aylarını temsil eden enerjiler var karşımda. Yani bu kışı belki de atlatmayı düşünüyor olabilir. Bu kış zamanını birazcık daha birbirini siz geçirmeyi düşünüyor olabilir bu insan. Yani yoksun kalmışsınız. Bir de zaten işin içerisinde birazcık daha yani böyle kısası kısas enerjiler girmiş. İşte sen benim yanımda değildin en kötü zamanında, ben de senin yanında olmayacağım gibi. Yani bazı şeyleri kısası kısas yaparken aslında aranızda bitirdiğinizi düşünebilen bir insan günden güne. Çünkü burada bir tılsım dokuzlusu var, şurada da bir tılsım beşlisi var. Yani 9'dan 5'e değinen bir durum söz konusu. Öncesinde sanki daha çok mutluluğa odaklanabilmiş bir bilinç varken aklınızdaki kişinin, hani daha böyle güzel anılar biriktirdik, daha böyle neşeli, daha hayal kurduğunuz enerjilerde gelirken şimdi o hayallerden hiçbiri kalmadı diyor. Yani evet birkaç bir şey daha var aklımda, benim kalbimi ısıtan, yüreğimi ısıtan düşüncesinde ama daha çok günden güne artık buz kesiliyoruz birbirimize gibi de düşünen bir insan. Yani burada barışmak istese belki de karşısında buz gibi bir insan bulmaktan çekinen ya da korkan bir bilinçaltı enerjisi var. Aslında barışmak istese barışırsınız. Çünkü burada ben tamamen soğukluk görüyorum, ayrılık görüyorum. Hani birazcık daha belki de yüz yüze gelmek, bazı şeyleri yüz yüze konuşabilmek Düşüncesinde ama ya gerçekten isteksiz gelme diyor. Yani böyle burada bakın kapısının önünde bir tane adam duruyor şu kartta ve kadın hani o kadar isteksiz ki. Yani istemiyorum, bana ne, zaten yeteri kadar derdim var. Bir de seninle mi uğraşacağım? İşte kapının dışında kalsan, hayatıma girme. Şu an çünkü buna ihtiyacım yok ya da bunu zaten denedik, geldin ama bana pek keyif vermedin düşüncesinde çalıştırabilecek bir insan olarak geliyor karşıma aklınızdaki kişi. İkinci desteği seçenlerde de bir toprak enerjisi alıyorum. Başak, Oğlak ve Boğa burcu olabilir. Bir de Kova etkili bir kişi olabilir. Burada bazı şeyler aslında olgunlaştığında birazcık daha ya da iki tarafında olgunluğa geldiğinde belki birazcık daha barışabileceğini düşünebilen bir insan da olabilir. Yani er ya da geç, evet şu anda yanına gelemiyorum ama yanına geleceğim. Bir şeyleri çözdüğümde, kendi hayatımda bir şeyleri halledebildiğimde yanına geleceğim. Çünkü şu anda bir şeyleri yapmak size sadece umut vermekten başka bir şey olmazmış. Yani sırf sen istiyorsun diye gelemem. Sırf seni kandırmak için gelemem. Yani sen iyi ol diye karşına çıkamam. Evet beni bekliyorsun ama bu sana yapabildiğim en büyük haksızlık olur diyebilecek enerjilerle de ilgili bir düşüncesi var bu insanın. Şimdi burada ben az önce aslında şu kartı yıldız kartı dedim ama bu kart denge kartı. Burada birazcık daha duygularını kendi içerisinde baskıladığının farkında ama dengeye gelebileceğinizin de farkında. Yani bazı noktalar evet dengeyi şaşırtmış olabilir. Daha böyle belki de dengesizlikler oldu aranızda. Bu kişinin kendi içine kapanması, sessizliği, bu kişi bunların hepsinin farkında ve bunları aşabileceğinizi de düşünüyor. Fakat zaman geçtikçe de birbirimize karşı soğuyoruz. Yani bu zamanı da hızlandıramıyorum. Yani ne olacak ben de bilmiyorum diyebilecek bir düşünce de geliyor. Birazcık umutvari, biraz umutsuz. Yani o da bu enerjilerde aslında evet gelsem gelirim. Sen de biliyorsun bu sessizliği bozabilirim. Barışabiliriz, anlaşabiliriz, uzlaşabiliriz ama aramızdaki sorunları çözmeden ya da benim kafamdaki problemleri çözmeden, hayatımı çözmeden bu seni kandırmak olur. Sırf sen istiyorsun diye karşına gelmek olur. Bu da en büyük haksızlık olur sana karşı düşüncesini çalıştırabilecek bir kişilik aklınızdaki kişi. Peki devam edelim bakalım. Sizinle ilgili ne düşünüyor olabilir bu insan? Aklınızdaki kişi sizinle ilgili ne düşünüyor olabilir? Aklınızdaki kişi sizinle ilgili ne düşünüyor olabilir? Onun aklında neler var?
Lovers. Sevgi var. Sizi sevdiğini düşünüyor. Sizinle güzel zamanlar geçirebildiğini düşünüyor. Hatta bunlara karşı bir hasret, özlem enerjisi de var. Yani yok bak yoksun kaldım, bak ne oldu ben mahvettim her şeyi gibi bir düşüncesi var. Bir de bu insanın hep böyle bir gitmek, hani böyle bir uzaklaşmak, tek başına bir şeyler yapma düşüncesi var. Yani yanınızda belki de onun yanında sizin olmamanız gerektiğine inandığı bir düşünce olabilir. Hani kendi sefilliğimi sana yaşatmak istemiyorum gibi bir durum da var. Hani ben zaten olmuşum bir sefil, seni de bu enerjileri sürüklemek istemiyorum diyor. Ama ne yaparsa yapsın aslında aklının, zihninin sizden gidemediğinin de farkında bu insan. Ve sizin onun için doğru insan olduğunuzu da düşünüyor. Çünkü aranızda gerçekten çok sağlam bir temel var, çok sağlam bir bağ var. Ve ne kadar giderse gitsin aslında onun ruhunda, onun zihninde hep yer edindiğinizi düşünüyor. Güzel bir ilişki yaşamışsınız çünkü. Onu mutlu edebilecek ve belki de bu hayatta onu bu kadar mutlu edebilecek başka bir ilişkinin olmadığını da düşünebilen enerjilerle birlikte karşıma geliyor bu insan. Belki de gitmeden, bir yerlere gitmeden sizinle bir son kez görüşmeyi de düşünüyor olabilir. Evet, bunu belki kaldıramayacak olabilirim ama gerçekleri belki de size yansıtmak isteyecek. Yani bu insanla ilgili tanımadığınız ya da bu insanın karanlık yönü var görmediğiniz. Bunu belki size gösterecek olabilir ya da anlatacak olabilir. Çünkü düşüncelerinde sanki bir şeyleri de sizinle yüz yüze gelip çözebileceğine de inanıyor. Evet, ben tek başıma bu durumdan çıkamıyorum ama sana bunu birazcık yansıtsam belki biz bunu el birliğiyle de aşabiliriz düşüncesi de var burada birazcık daha sizinle alakalı. Evet, devam edelim bakalım. Aklınızdaki kişinin sizinle ilgili düşüncesi neler? Aklınızdaki kişinin sizinle ilgili düşüncesi neler? Onun aklından sizinle ilgili neler geçiyor olabilir? Güzelce bir bakalım. Leylek, kalp. Bu insan sizi sevdiğini düşünüyor. Aslında duygularıyla geldi ve onu beklediğinizin farkında. Burada birazcık daha beni bekleyen bir kadın ya da bir erkek var düşüncesinde ve evliliği de düşünüyor. İlerleyen süreçte sizinle alakalı bir yuva kurmak. Ve bakın, ikiniz aslında birbirinizi gözlüyorsunuz. Siz onu, o sizi. Arada da aslında bir evlilik enerjisi de var. Yani doğru kişi gerçekten bu kadın ya da bu erkek benim için doğru kişi, doğru insan, sevgi de var. Aslında telepatik bağ kurduğunuzda net bir şekilde veriyor kartlar. Bakın leylek, kalp, yüzük, aranızda yüzük var şu insanla. Birbirinizi bekliyorsunuz. Birazcık daha böyle Telepatik bağ kurduğunuz da bir insan olarak geliyor karşıma. Zihinsel anlamda aslında konuşabiliyorsunuz bu kişiyle ya da rüyalarına çok sık giriyor olabilirsiniz son zamanlarda. Ama gerçekten sevdiğinden ve değer verdiğinden size haksızlık etmemek için, hayatınızı çöp etmemek için belki de bu mesafeyi korumak zorunda olduğunu da düşünebilen bir insan olabilir. Birazcık insaflı ve anlayışlı bir karakter olarak karşıma geldi. Ve az önce demiştim ki Başak, Oğlak ve Boğa burcu olabilir. Bir de Kova dedim ama Kova değil, yay etkili bir insan olabilir. Yay burcu etkili bir karakter olabilir aynı zamanda. Evet, devam edelim bakalım. Aklınızdaki kişi hakkınızda neler düşünüyor? Aklınızdaki kişi hakkınızda neler düşünüyor olabilir? No rain today. Bugün ağlamak yok diyor. Bugün ağlamak yok. Ve belki de size benim için ağlama diyor. Zihninde. Evet, belki bir sonbahar yaprakları gibi her bir yere dağılmış olabiliriz. Ama bizim kökümüz var diyor. Yani köklendik. Kökte biriz biz. Ve aslında burada yine sizinle bir aile yuva kurma enerjisiyle birlikte karşıma geliyor kendisi. Ya evet, sonbahar yapraklarıyla savruldunuz. Değişen ve belki de tutulamayan, yani tutunamadı bazı şeylere ve gerçekten koptu gitti ya da kayışlar koptu aranızda. Ama yine birbirinizle bir çatı altında olabileceğinize inanan bir düşüncesi var. Ve ağlamak yok diyor. Evet, bu durum seni üzebilir, beni de üzüyor. Ağlamak yok. Kökleştik biz seninle. Köklerimiz sağlam. Kopup gitmeyiz. Evet, yapraklarımız gidebilir, yapraklarımız solabilir, kopup gidebilir. Ama yenileneceğinize inanan bir kişilik olarak görüyorum burada. Bakın yine hani bir çapa enerjisi hep geliyor. Evet, şu anda bu çok sağlam bir yerde değil, havada duran bir çapa. Belki de bakış açısını değiştirmesi gereken bir kişilik ama gerçekten sizinle bir yuva kuracağına inanabilen de bir insan düşüncesinde. Hep bir yuva enerjisi var çünkü burada. Ona aşılamışsınız belki de bu enerjiyi. O yüzden de gidemiyor. Benim evim sensin düşüncesinde olabilecek enerjiler de geliyor çünkü. Yani daha çok bu şekilde uyumlandığınız takdirde kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Ve benden özel danışmanlık almak isterseniz de aşağıdaki kutucuğa Instagram hesabımı bırakacağım. Oradan benimle iletişime geçip bilgi alıp randevu oluşturabilirsiniz. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Yakın zamanda artık randevularımı belirli bir tarihte ve zamanda vermeyi düşünüyorum. Yani belirli tarihlerin belirli zaman aralıklarında vermeyi düşünüyorum. Yani ona göre randevu oluşturacağım. Buradan da bu bilgiyi vermek istedim. Duyurmak istedim aslında. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın diliyorum. Görüşmek üzere.